Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar CraftRise olayı hakkında konuşacağız. Bayağı bütün konuşacağız arkadaşlar hem de. Arkadaşlar neydi abi? Ne, ne oldu size? Yani sizce ne oldu da bu olaylar oldu? Neden böyle bu olay yaşandı? Arkadaşlar şimdi bir YouTuber'a yıkılması zaten dünyanın en saçma olaylarından birisiydi. Ama arkadaşlar ben CraftRise'ı bu konuda suçlamıyorum. Çünkü yani suçta yani olabilir abi, yani şüphelenmiş olabilir adam. Tabii ki de olabilir yani arkadaşlar. Şu, şu, şu devir babanızı bile güvenemeyeceğiniz bir hale geldi yani. O yüzden ee, diyeceğim unuttum. Arkadaşlar CraftRise yetkilisiyle hiç konuşmadım ama e, konuş belki bir gün konuşurum ama böyle bir şey olmadığını da biliyorum abi yani çünkü evet niye bir insan senin yani gözünüzü seveyim abi yapmayın yani bir insan neden senin bilgisayarın RAM'ini kullanabilir? Arkadaşlar zaten sizin bilgisayarınızın RAM'ini kullanarak sizden kazanabileceği parayı yani bu adam zaten onda birini bile kazanmıyor abi yani kazandığı harcını. Neden böyle bir şey yaparak şey yapsın arkadaşlar yani bunlar hepsi suçlama. Sadece CraftRise'ın bu gidişatını düşürmek için yapılan bir şey. Şu an arkadaşlar CraftRise en çok oynanan launcherlerden biri olacaktı büyük ihtimalle Minecraft arasında. Neden bu hale düştü? Hiçbir bilgim yok abi. İnşallah tekrardan eski hallerine döner. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim. Arkadaşlar şimdi ban yemek istemiyorum. Ama arkadaşlar benim düşüncem büyük ihtimalle sonuncu geçerdi abi şu ana kadar. Abi yani ben şu anda ben arkadaşlar biliyorum. Arkadaşlar ben e, gene ilk duyduğumda mesela ben de CraftRise'e biraz linç yapmıştım. Ama arkadaşlar ben bilgim yoktu yani CraftRise hakkında yani neden suçladığımı da bilmiyorum zaten. Bana da kızabilirsiniz yani. Hakkıyım, haklısınız çünkü abi ben bilip bilmeden konuştum biraz. Ama arkadaşlar bayağı linç attılar yani. Yani neyse. Ya şimdi bir insan senin bilgisayarından RAM yani RAM'ini kullanacak olsa ya zaten bu adam niye kullansın ki abi yani? Hem kullanma amacı ne olacak hem de neden ne olacak yani? Neden böyle bir şey yapabilir ki yani? Niye böyle bir şey yapacak? Bir de o var. Her neyse. Ben şimdi arkadaşlar biraz öznel konuştuğum için yanlış anlaşılacak benim konuşmalarım. Büyük ihtimalle benim düşüncem bu. Yanlış anlaşılacak konuşmalarım. Görmedim değil mi? Aynen. Her neyse. Abi ben video odaklanmayacağım şu anda. Oyuna odaklanmayacağım pardon. Ama oyuna odaklanmıyorum. Arkadaşlar. CraftRise Ay, şunu kessem arkadaşlar ben nasıl olur? Her neyse. Arkadaşlar şimdi sal bir sal bir sal. Neyse arkadaşlar. Ee, ben de linçledim tabii ki yani. Linçledim abi çünkü çok doğaldı. Normal bir şeydi abi linçlemem çünkü herkes linçledi ve arkadaşlar şu anda CraftRise üstünde hiçbir suç yok. Bunu bilin. Onu söyleyeyim önce. Başka hiçbir şey demeyeceğim çünkü. Daha siz başka yerlerden linçlerim diye. Çok konuşmayacağım zaten. Bu bilgilendirmek için açtım ben bu videoyu. Ve ayrıca abi bir de şey olayı var. E, sonuncu bakın ben şimdi sonuncu oynadım biliyorsunuz. Sonra neden şu anda bu oyunu sonuncuda da çekebilirim bu videoyu. Neden çekmedim abi sizce? Sizce neden çekmemiş olurum? Bir tahmin yürütün. Tabii ki de arkadaşlar yani biliyorsunuz yani nedenini. Hepiniz bunu nedenini biliyorsunuz. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sonuncu makro dolu yani toksik çocuklar var sürekli. Ben sonuncuya bir laf etmiyorum çünkü ban yiyeceğim. Yani büyük ihtimalle böyle laf etmeye başlasam. Arkadaşlar iki, iki sonuncu da çok güzel yani. Ama yani abi sırf abi yükselmesin diye atılan bahane bilmiyorum arkadaşlar yani. Bence saçma ya. Biraz saçma abi. Biraz değil hatta bayağı saçma. Niye yani? Neden abi? Amaç ne? Amaç ne abi? Her neyse. Ya ben oyuna odaklanınca genelde konuşamıyorum. O yüzden şu anda gülüyorsunuz büyük ihtimalle. Çoğunuz ve gülebilirsiniz. Çünkü gülecek bir haldeyim şu anda. Çok komik durumdayım. Bunlar işte.
Niye öyle gözüküyor mu? <laughs> Her neyse. Abi. Şimdi ben de arkadaşlar şurada bir durayım. Bu adam gelmeyecek daha. Onun hakkında bir konuşalım abi. Arkadaşlar. Şimdi açık açık konuşacağım. Hiçbir şey yani bir savunma falan. Hiçbir savunma moduna falan geçmeyeceğim. Merak etmeyin. Abi şimdi bu CraftRise neden suç aldı abi siz yani? Neden abi? Çok iyi giden bir sunucuydu. Yani hepiniz biliyorsunuz zaten nasıl gittiğini. Çok iyi gidiyordu hatta arkadaşlar, biz direkt şeyden başlamayı düşündük. Cenk'le. Ama bilmiyorum arkadaşlar yani biraz iftira atıldığı için biz de pek yanaşmak istemedik bu ayara. O yüzden pek yanaşamadık. Ama neyse. Şu anda saçmalıyorum. Saçmalıyorum. Şu anda bile saçmalıyorum. Bayağı hem de ağırından saçmalıyorum. Abi size söyleyeceğim tek şey var. Kimsenin lafına sözüne bakmadan, yani abi bir araştırma yapmadan konuşmayın lütfen. Lütfen yani bakın abi lütfen gözünüzü seveyim. Arkadaşlar çocuk saçma sapan konuşuyor ama neyse. Arkadaşlar ee, başka yani bir şey diyemem abi yani çünkü başka diyecek hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı abi yani diyecek hiçbir şey kalmadı şu anda. Ben konuşsam da başka hiçbir şey yok yani artık konuşacak hiçbir şey kalmadı bakalım. O yüzden konuşacak pek bir şey kalmadı. Yani abi bu adam zaten senden niye prim yapsın ki? Yani bu arada hızlı olduğuna girmeyeceğim. Neyse. Deneyeyim abi. Tamam. Ben iyi ki bu insan zannettim tabii. Arkadaşlar. Sıkıldım. Hayır, bu arada neden video atmadığımı da bu videoda söyleyeyim ben. Arkadaşlar dersler yoğun oldu biraz. Yazılı haftası gelecek zaten şu an. Yani yazılı haftasına gireceğim artık. Az kaldı. Bu arkadaşlar biraz sıkıntı olur. Böyle ben biraz video atamam. O da arkadaşlar sıkıntı olmaz zaten. Hafta sonu geri atacağım. Arkadaşlar yarın e, bu videoyu şu anda yüklemem. Yani bugün şu an video çektiğim gün gün arkadaşlar yine de şu an bile akşam çekiyorum zaten videoyu. Video şu anda bile akşam çekiyorum zaten.
Ee, ne diyecektim onu unuttum yani. Ee, video çekeceğim abi tabii ki de. Devam gelecek, merak etmeyin. Video devamlı gelecek. Hatta arkadaşlar bir sonraki videoda CraftRise yapmayı düşünüyorum. Çünkü sarıyor yani. Arkadaşlar şey çok iyi oluyor ya. Leos ile. Hayır tabii isterseniz Leos ile video da çekebilirim. İsterseniz tabii ki. Yani Leos'u de tamam. Arkadaşlar Leos'u de bilmeyenler kardeş kanallardan izleyebilir. Kaç dakika oldu video hakkında bir fikrim yok. Ne dedim lan ben az önce? Hayır, bu arada Türkiye iyice yani çok iyice abi her şey kötüye gitmeye başladı. Farkındasınız yani hepiniz de. Ne yaptı lan orada? Ender Pearl attı sanki arkadaşlar. Gördüğü gibi oldu. Ne yapıyor lan böyle? Sonu değil mi o? Neydi? Ne oldu lan? Nerede tutundum abi? Fark etmez. Sıkıntı yok abi. <laughs> Her neyse arkadaşlar biraz da gameplay gibi oldu ama ben bu eli şu anda kaç şeyler oynuyorum lan? Ha, bu adam çok salak ya. Neyse. İnşallah bu videoyu izliyorsunuz dostum. Ya da yazayım dur. Arkadaşlar. Belki bir cevap verir bilmiyorum artık. İyi olur lan ya. Ben de bilmiyorum. Oo! Vay be. Arkada da. Neyse arkadaşlar Hakan'la biraz konuşayım belki. <laughs> Arkadaşlar selam verdi. Asya. Hakan hatta bir arka atabiliriz ya. Arkadaşlar Hakan kanalı varsa ona da abone olun abi. Link koyarım altına belki. Ne ben o biraz şeye göre kanalım. Her neyse arkadaşlar o zaman canım arkadaşlarım hepiniz kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın hem de. Allah'a emanet olun. Bay bay.